Dikkat dikkat.
Abi bu ne ya?
Hile hile ya belli.
Aa oynuyorlar bu arada.
Arkam var Phoenix, arkam var Phoenix.
Burada birileri var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Burak gel gel Burak yağmacı var.
Bak beyler size Hile olduğunu nasıl anladım biliyor musun?
Dolduruyorum.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim.
Bitti, gitti.
Ateşe yaklaşmayın.
Ee, Short'tan tek bak, Tık diye vurdu.
Yazın bunu bir yere.
Sonra short'tan geldi, hiç ses vermediğim halde eğilerek pikledi.
Eğilerek pikledi, eğilerek pikledi adam amına koyayım.
A'yı salsana Burak.
Ha?
A'yı salsana.
Alayım. Zaten
Bana da aynısını yaptı ya adam.
Hani bir tane iki tane yaparsın.
Eğilerek pik atıyor ya. Tarıyor ya. Adam buraya tarar mı ya? Taşı tarıyor. Taşı taşı.
İşte böyle orospu çocukları var. T R'de kaçıyoruz, buraya geliyorlar.
Beyler beyler.
Çekilin yolumdan.
Oğlum daha çıkmadan tarıyor ya sakat ya. Hileci gördüm.
Bunlar ya B arkası ya
Kanka.
Ver ver.
Double.
Cehennem. Lan onu vuraydım var ya.
Vuramadım ya.
Görüşürüz.
Geldim. Yılı vereceğim sana bekle.
Ananın amı, ananın amı.
Zıplayarak vurdu ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Gücüm yetmiyor.
İşte çok kötü ya. Çok iyi yerde ya. Pozisyonu iyi.
Şahin uçtu. Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna var ya, buna söyleme söyleme siksinler. Baba.
Böyle bir şey vardı zaten. Bak bilerek bize bilerek bize salmıyorlarsa bir şey bilmiyorum ya. O geçen öyle bize bilerek verdiler.
Bize de yapmışlardı aynısını.
Bu arada hileci salakmış ya. Hileyi kullanamıyorum abi. Bak abi bak. Şu işaretlediğim yere bakın abi be.
Burası.
Pizza diyeyim tamam mı abi? Hiçbir şekilde göstermeden duvara atıyorum, taramaya çalışıyor.
Aynı bana yaptı ya aynısını şurada pa
Eğilerek vurdum direkt, tek attım salağa.
B var.
Burası yok.
Baba bana sıkıyor ha.
Oha, duvar arkası vurdu lan.
Abi bana nereden sıktın?
Abi beni görmeden beni görmeden sıkıyor, gördün mü kanka?
Bak bak bak, görüyor musun? Bak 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 hareketlere bak bak. Vuramadı. İki saat vuramadı orospu çocuğu. Bu hile
Akif üçten geriye saysan, üçten geriye say.
üç, iki, bir. Hile. <laughs> Aman akıllı. Çıkmadan vuruyor ya. Bir de hep Reynalar hile açıyor ha.
Spike yerleştirildi.
P S bir kaldı rahat etsin diye böyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum ya?
Bak şimdi bak bak nasıl döndü Po. Po nasıl döndü Po.
Arkadaşlar size de şöyle bir
Aga ayıptır ya.
Kanka video alıyorsun değil mi?
Şu arkadaşı reportlarsanız.
Gözünü seveyim. Kanka video alıyorsun değil mi? Bırak. Video alıyorsun.
Alıyorum, alıyorum, Etiketi falan hepsi bu arkadaşlar.
Beni görmeden nasıl öyle bir shoulder attı bu adam?
Oğlum hepimize atıyor, hepimize atıyor, görmüyor musun?
Yok yok, Riot'u
Abi şimdi indireceğim, indireceğim, şimdi gideceğim indireceğim hileyi. Vallahi billahi açacağım aimbot'u falan, trigger'ı falan.
Yapma, yapma. Ban yiyecek
Vallahi harbi diyorum, döne döne vuracağım hepsini.
Adamlar bu arada tek hile değiller bak. üç tane Smurf izliyorlar. üç tane hile birader adam.
Brim de hile ya.
üç tane.
Brim de hile, Brim de hile, Brim.
Yani üç orospu çocuğu var karşımızda. Bak bak.
Gözlerini kapatalım.
Göstersene bak. Duvar arkası dur. Seni vursun.
Şahin uçtu.
Bak, bak, hareketlere bak bak.
Bana geliyor buraya.
Bu ne yazıyor, ne var?
Low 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 raise low.
Canım yok. Gel gel.
Hadi hep beraber.
Ben kendime basamıyorum ama.
Gel bir gel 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 abi gel
Aa.
Şu duvar arkasına geçsene, duvar arkasına geçsene.
gel gitme gel gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum gelemedim ki.
Hareketlere bak, koşa koşa vuruyor.
Başaramadık.
Baba nasıl geliyor? Bak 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 bak.
Oha!
Arkan,
Brim de hile, Brim de hile, Brim de hile.
arkan geldi.
Dalga geçiyor kanka.
Reyna.
Bana baka baka çıkıyor, aynen baka baka çıkıyor. Bak one tap yiyeceğim.
Aa, durdu durdu bak bak.
Tak.
Abi yok böyle bir şey.
Yavşak ya.
Yok böyle bir şey ya.
Yok yok ya abi.
Dalga geçiyor kanka. Biri, birimi de şey yap, birimi de şey yap.
Arkanızdayım.
Bak şu.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Şunların hepsini reportlayayım.
Adam bakarak selam veriyordu ya sana.
Vallahi selam ver. Asker selam verdi adam.
<laughs> Şerefsizler trollüyorlar. F F'leyelim mi? Ne yapıyoruz ya?
Orospu çocuklar ya.
Verme verme verme.
Vermiyor elime şu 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 ibneyi biraz şu ibneyi biraz çeksin şey atacak şimdi YouTube'a atacak.
Azıcık tadını çıkaralım. Karşımıza bir kere hile gelmiş.
Bu arada F F verirsek daha az gider diye düşünüyorum. Direkt iki tık düşüyor.
Hızlı ol.
Hayır şey çekiyor ya video. Gözüksün orada artık.
He.
Oo nasıl vuruyor? Kanka şu duvar arkalarına geçsenize. O
Gözlerini kapatalım.
Hakim hakim.
Bak bak görüyor musun hareketleri, görüyor musun? Bak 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 görüyor musun? Bak.
Abi yok böyle bir şey ya.
Çıkarmıyor kamerayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Görmüyor. Kör lan bu.
Biz götümüzü yırtalım platine çıkalım diye. Adamların yaptığı.
Dolduruyorum.
Abi hile indireyim mi?
Beyler şuraya, şuraya bir dizelim mi? Beyler şuraya
Dolduruyorum.
Ya yok kardeşim boş ver ya.
Akif Akif gel gel şuraya
Demek ki bu hileler gece bak biz akşamüstü
<clears throat> Ben bir bu elden sonra
Gel, gel.
Maçlarımız var.
indireceğim abi bildiğim bir proşiyi.
Dolduruyorum.
Eğer bir hile gelirse karşıya ben de proşiyi açarım. Amına koydum çocukları madem öyle.
Boş ver boş ver.
Madem öyle kardeş.
Ya madem böyle oynuyorlar biz de proşiyi açarız kanka.
Dolduruyorum.
yüz otuz liralık hile amına koyayım.
Sıkma, sıkma, sıkma.
Varsa üstü oynasın.
Adamların nefes olmadan bizi vursun. Dur bekle. Kanıt olarak olsun bak bekle.
Bak.
Dikkat dikkat.
Jet. Jet.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Jet seni duvar arkası vurdu Jet.
Dur dur. Akif sen de göster.
Jet.
Sen de göster.
Jet.
Ban yiyecek ban yiyecek.
Jet. Jet.
Nereden vurdu?
Burada duvarın arkasından vurdu buradan.
Oraya bir dizin oraya dizin sizi bir vursun.
Buradan.
Hileden
Şuradan vurdu.
Oğlum bu mermi nasıl? Oradan mermi mi geçiyormuş?
Akif Akif orada dur orada dur. Seni vursun seni vursun. Hiç
Şey de hile ya bu arada. Jet de hile yani.
Hepsi hepsi hile bunların ya. Bak bak bak. Bak bak geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu duvar arkası vurdu. Orospu evladı.
Spike yerleştirildi.
Diğer, diğer o duvara bir dizelim ya. Hepimizi vursun be.
Aynen.
Kesin ban yemeli şey olsun ya.
Dizelim o duvara, bizi vursun.
Kesin ban yesin.
Aynen.
İyi izleyin şimdi. İyi izleyin.
Dur bakalım. Bir dakika. İnfomu aldı geliyor bak. Bak Jet geliyor bak.
Havada one tap. Havada one tap.
Bak bak bıçaklarla koşuyorlar ya. Var, böyle rahatlık var mı?
Jet de hile, o da hile.
Saklan saklan.
Hoşça kal.
Bilerek yapıyor bilerek.
Bu da salak hilecimiz. Oy, e-sporcu E-sporcu.
O aynen aynen.
Aga hilelerde A W P var bu arada. Belli etmemek için A W P aldılar şimdi.
Bu yarının son turu.
Duvara bir dizilebilir miyiz? Bak hepimiz bir vursun da ban
Gel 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 aynen aynen.
Dur dur şuraya gelsene bir.
İpe dizelim, ipe dizelim, gel gel gel.
Şimdi senle karşılıklı olalım mı iki tane?
Gel gel çizgi çizgi.
canım?
Hadi bakalım. Şöyle bir arka arkaya dizilin bir beşte beş atsın gelin.
Aynen aynen. beşte beş at.
Şöyle. Ölümü bekliyoruz evet.
Şuraya bir Cypher kamerası at da.
Arkandayım.
Şuraya bir Cypher kamerası at.
Beyler sıkmayın adamı.
Resmimizi çek bizim. <laughs> Resmimizi çek bizim hep birlikte.
Beyler ses vermeyin de adamın infosu olmasın.
Bak bak bak. Bak.
Öyle vursun bizi.
Hadi. Hadi vur hadi vur hadi oğlum.
Kesin ban yiyecek.
Git C F G falan.
Oo!
Bak bak infoya bak.
Bak bak bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu.
Bela.
Orospu çocuğu. Orospu çocukları. Orospu çocukları.
Aa, Hilenin de bu kadarı.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Videoyu aldım, sıkıntı yok.
Taraf değiştiriliyor.
Aldın aldın aldın.
Ben yayındayım beyler, hiç sıkıntı yok, yayındayım.
Tarlada çalışsalar ilaç gibi gelir bunlara.
Twitch.
Orospu evlatları ya.
Vallahi mı?
Vallahi orospu çocukları ya.
Evet.
Böyle böyle bir şey yok.
Ben de atacağım bunu ya. Atacağım atacağım. Ticket atacağım bunu.
Gel gene dizin içinde hiç oynamayın, gerek yok. Gelin bilerek bir tane daha video alalım. Atacağım, kesinlikle atacağım ticket ya, gel. yüzde yüz ticket atacağım.
Şu, buraya mı dizeceğiz?
At ya. Anlansınlar ya.
Siz sadece şey yazın, Riot Games ticket yazın abi. Ticket'ta her şey çözülüyor. Adamlar ticket'ı direkt kabul ediyor.
Ömer D M N var ya, Ömer D M N.
Her şey orospu çocuğu yüzünden başladı.
Şuraya şuraya dizelim. Şuraya şuraya şuraya.
Gösterdi hileyi.
Gel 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 gel.
Yo, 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 gel gel.
Yürüyün.
Ya, tamam oraya dizilelim. Tamam. Gel gel.
Elleri çekin bıçakları.
Bak o geliyorlar geliyorlar. Ace atacaklar. Bak bak. Ben atacağım ben atacağım diye koşturuyorlar bak şu an. Bak kesin bilmiyorlar şu an yerlerimizi.
Yani.
Bıçakla koşalım üstlerine. Koş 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 koş. Amına koyayım.
Düşman görüldü.
Gel lan buraya şerefsiz, gel gel buraya gel.
<laughs> Tamam, Reis'de hile yok beyler. <laughs>
Bak yok yok hile var hile var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl yok ya? Hepsinde var, hepsinde var kanka.
Bak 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 bak.
doksan vurdum ya ona.
Hepsinde var, hep, hepsinde var.
E yok yok şeyde var ya. Bak ben size söyleyeyim.
Abi Brim'le Reyna.
Brimstone, Reyna bir de şey Jet. Üçünde var. Raze'de şey Masum.
Gelin abi, gelin gelin, bir daha gelin. Şöyle güzel durun ama bu sefer.
Aynen poz verelim, poz poz, adamlara poz verelim. Adamlar gelsin be ya.
Şurada şeyler var ya. Burada oturaklar var. Gelin gelin.
Lazım.
Gel gel oturalım oturalım gel gel gel.
Oturaklara oturalım. Gel gel oturaklar var burada gelin.
Ne gerek var ayakta kalmaya.
Bence, bence, bence gelin abi, gelin abi. Mitteki, mitteki duvarda duralım.
Gel lan gel oturalım.
Mitteki duvarda duralım.
Gelin gelin oturalım ya, oturalım gel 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 oturalım.
Duvarda duralım.
Sohbet edelim biraz ya. Sakin ol.
Ulan adamlar ne mimarlık yapmış, şuna bak be.
Çekirdek kola yapalım.
Öf be, bak bak.
Abi geliyorlar mı diye baksana be.
Şahin uçtu.
Yok şu an kimse gelmiyor.
Oy.
Aha.
Bak geldi.
Aha geldi e-sporcumuz. Bak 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 bak.
Vuramıyor bir de ha, kolsuz herif.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kolsuz kolsuz geliyor.
Av vakti. Yok.
Ne görecekler ki?
Oy.
Kör vuruyor bak, kör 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 vuruyor.
Kör vuruyor kör vuruyor.
Ne görecekler?
Oo. Head attım, head attım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bak beni sumon içinden vuruyor.
Mal oğlum bu hileci tam mal ya vallahi mal.
Hile, hileci tam mal. Reyna var ya, acayip mal.
Abi Twitch kanalının ismi neydi?
Tek attım adamı ona. İki saat yani.
Son sayı.
Abiler bir el daha girelim ya, böyle olmadı.
Aynen biz girelim ya bir el daha. Ekleşelim abi.
Gel şuraya hepiniz çıkın abi. Özgürlük kulesi yapalım şuraya. Dizinin etrafıma.
Hadi.
Ha.
Eğil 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 eğil. Bir tek Cypher ayakta kalsın.
Kral sen de gel kral. Kral sen de gel kral.
Geleceğim kardeşim bir saniye.
Herkes bir vandal alsın da
Dolduruyorum.
Abi gel.
gökyüzünü tarayalım ya, düğün varmış.
Bir silkelenin ama.
Abi oğlum bir kişilik yer açın lan.
Ya bir de bir de ne diyor? Bir de aşağı ne yazmış?
Bir kişilik yer açın lan. Hı?
Bir de ne yazmış?
Geldim geldim.
I'm not hacking diyor bir de geri zekalı.
<laughs> Ben beynimde diyor. <laughs> Radyanım ne? Hadi.
Bak geliyor.
Düşman görüldü.
Ah be tüh.
Dikkat dikkat.
Baba baba geliyor geliyor. Hop buraya
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak gördün mü? Gördün ben nasıl oldu? Aynen öyle.
Abi bir el daha atalım ya, böyle olmadı.
Savunucular kazandı.
Kanka videoyu paylaş, videoyu paylaş kanka.
İyiliği paylaşacağım, dur dur.
Gör.